Herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım iyisiniz de. Abi önümüzde masa olmasa yapamıyoruz kardeşim ya. Abiler şimdi yine bir dehşet videoyla beraberiz. Neden diyeceksiniz? Kardeşim ya o zaman ben niye hep bir beladayım ya? Ulan hep niye bir sıkıntı beni buluyor lan? Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bir önceki videolarımızda ne yapmıştık efendim? Akvaryumlarımızdaki anubiyaslarımıza bir insani el uzatmıştık. Onları ayağa kaldırmak istemiştik ama maalesef arkadaşlar ayağa kaldırıyoruz, bir yerden de çelme takıyoruz. Kardeşim ben bu işi çözemedim. Hani bu nasıl bir iş lan? Yani şaka maka bir yana arkadaşlar. Bu sefer de akvaryumlarımızda nasıl bir sıkıntı var biliyor musunuz? Kardeşim yosun sıkıntısı. Bak anubiyası yetiştirmeyi başardık. Ooo Mücahit ne diyeceksiniz? Arkadaşlar bir tanesini kurtarmıştık zaten. Bu iyiydi biliyorsunuz. Şuradaki arkadaşımız, şu yaprağı olan arkadaşımız. Arkadaşlar buradaki arkadaşımız da yeni bir yaprak çarpmış bugün. Gerçekten şaşırdım lan. Vay anasını dedim be. Ulan dedim demek ki bir şeyler oluyor dedim. Ondan sonra arkadaşlar fark ettim ki akvaryumumuzda bir yosun saldırısı olmuş. Ve biz bu savaşı kaybediyoruz arkadaşlar. Yosun yani bildiğiniz nüfuz etmiş abi içerimize ya. Vallahi bu akvaryumu size şimdi yakından göstereceğim. Kardeşlerim akvaryumda yosun ciddi manada kol geziyor. Yani her yeri fethetmeye gidiyor. Ne yapacağımızı ben de biliyorum açıkçası. Yani açıkçası akvaryumda yosun ilacı vardır illaki bunun, gidip bir ilaç almamız lazım da. Abi ilaç çözüm olur mu onu merak ediyorum açıkçası. Gerçekten bu akvaryumumuzda güneşe doğru yani cama doğru bir yakınlık olduğundan dolayı arkadaşlar harbiden diyorum yosun bağlamış kardeşim. Evet bu videomuzda bu yosunlu bitkilerimize bakacağız. Çıkartacağım şöyle bir ovacağım kardeşim. Belki hani üstünden sökülür atarım da mutlu olurum. Ama arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Akvaryumumuzun şu arkasıyla yan tarafını arkadaşlar temizlemeyeceğim. Sadece ön tarafını temizleyeceğim. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar ben arkanın ve şu yanın tamamen yemyeşil olmasını istiyorum. Oo, değişik bir atmosfer olabilir arkadaşlar. Onu istediğim şey yapmayacağım. Oralarını temizlemeyeceğim. Sadece arkadaşlar şu ön tarafı temizleyeceğim bu videomuzda. Bir de arkadaşlar bitkilerimizi çıkartıp bir bakacağız. Bir de bitkilerin ilerlemesini size göstermek istiyorum. Yani şu an için en azından bir bitkimiz daha kendini kurtararaktan iki bitki oldular. O zaman yakın çekimden sizlere göstereyim. Arkadaşlar lütfen like atmayı, yorum yapmayı öncelikle unutmayın arkadaşlarım. Eğer ki istiyorsanız, diyorsanız ki abi buradan yetmiyor kardeşim ben seni bir de Instagram'dan takip edeyim diyorsanız m_Doray Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Oradan istek atabilirsiniz. Ha diyorsan ki kardeşim sana burada zor tahammül ediyoruz. Yani sadece buradan bize yetiyor. O zaman arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyin. Ne diyeyim kardeşim? Ama isteyenler için m_Doray Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz yani. Şimdi kardeşim yakın çekimle girelim. Bu arada naftalin aldım abi. Naftalinleri şöyle etrafına serpiştirdim. Ben seviyorum abi. Şimdi akvaryumun kokusundansa naftalinin olması benim daha da çok hoşuma gidiyor diyebilirim. Abi ben suyunu değiştirdiğim halde bu böyle. Ya abi bak kum olan kum olmayan akvaryum. Kum var, kum yok. Nane yememiş, nane yemiş kardeşim. Yani daha da söyleyecek bir şey bulamıyorum. O zaman yakın çekimle başlayalım. Dediğim gibi şu like'ı atın yani kardeşim. Allah rızası için bir like atın yani. Böyle likesız likesız izliyoruz. Bak YouTube zaten beleş. Ya bari like at lan. O zaman yakın çekime geçelim.
Evet arkadaşlar, siz yokken ne dedim, 2 saniye bir çalışayım kardeşim dedim, hemen bir dip çekimi yaptım. Ondan sonra akvaryumumuzu yarıya kadar indirdik. Zaten şurada dinlendirdiğim suyum her zaman oluyor. Arkadaşlar ön tarafını bir temizleyeceğiz. Şöyle yakından da sizlere bir göstereyim. Abi bu da bayağı bir su çekmişiz, iyi oldu. Abi yakından şöyle nasıl göstereceğim. Bakın mesela şurada bir koyuluk var camda. Yani resmen burası zaten arkadaşlar bir yağlanmış bir yosun tutmuş. Niye bu kadar çabuk oldu ben de bilmiyorum açıkçası. Yani şunda hiçbir şey yok. Burası nane yemiş. Burası cennet. Burası Mücahit'in evi kardeşim. Vallahi değişik bir sistem. Bak buradaki bitkimizin de taze yaprağını görüyorsunuz. Vallahi bu bir anda bugün dikkatimi çekti. Herhalde şuraya yapışık oluyordu. Ondan sonra mı ayrılıyor? Ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar ama demek ki bitkimiz kurtulmuş. Yani halbuki diğer bir yaprakları birazcık hani sıkıntılı gibi görünse de arkadaşlar demek ki bitkimiz sıkıntısız. Gayet de güzel. Zaten şurada da arkadaşlar görüyorsunuz gübremiz var. Vallahi arkadaşlar ben buraya da kurtulsun diye açıkçası 2-3 gün önce falan bayağı bir yem attım. Dedim ki hani nitrat oluştursun. Ondan sonra arkadaşlar ne oldu? Nitrat da bitkiye faydalı diye öyle bir şey düşündüm. Sonucunda arkadaşlar akvaryum bu şekilde. <laughs> Abi dediğim gibi şura ve şurayı temizlemeyeceğim. Yani yeşersin kardeşim. Buralar istediği kadar yeşersin. Ama arkadaşlar bitkimizin üstü falan gerçekten yeşermeye başlamış abi. Hakikaten yani yosunlaşmaya başlamış. Biraz biraz oluyordu da bitkiye hızlı geçmiş arkadaşlar. Ya vallahi bitki hızlı geçmiş. Hani belki burayı yemyeşil bir tabaka yapsa böyle yani bir bitki gibi burayı sarsa o zaman ne olur biliyor musunuz mu? Hani kardes akvaryumlarda yapıyorlar bunu. Hani böyle burası resmen yemyeşil, buradan çim gibi uzuyor arkadaşlar camdan. Hani öyle bir şey olsa bitkiye yani temas etmez ışık iyi olur da şu anda oradan hani geçip bitkiye geldiği için arkadaşlar sıkıntı. Şimdi arkadaşlar birazcık bunu bir temizleyelim. Ondan sonra tekrardan geliyorum. Hatta şöyle birazcık temizlerken size göstereyim. Ondan sonra iki kalan arkadaşlar kendim yapayım. Burada bir pembiş bir bezimiz var abi. Abi resmen yağ mı olmuş, ne olmuş resmen abi, iyi bir kir var ya. Abi hem yağ var hem yosun var arkadaşlar. Burası yeşil arkadaşlar. Bu bildiğiniz bakın zaten şu an biraz yeşil oldu. Fark ediyorsunuz. Abi bakın şurada bildiğiniz yeşil yeşil. Bunu karidesler acayip sever abi. Hani yemesi iyi olur karidesler için. Ama tabii şu an için karides akvaryumu olmadığından bize sıkıntı. Bir de şu yan camda olmasını işte istiyorum arkadaşlar şu yeşilliğin. Ön camda olmasını istemiyorum. Ben bir temizleyeyim, sonra bitkileri çıkartayım, tekrardan geleyim kardeşlerim. Arkadaşlar büyük ihtimalle fark edersiniz abi gerçekten cam gibi oldu camımız. <laughs> Lafa bak. Abi gerçekten içerisi çok çok net görünüyor. Az önce ile şimdinin arasında ciddi bir fark var. Ama her şeyi geçin. Abi bu ne lan? Abi bu ne, yemin ederim dehşet görünüyor ya. O akvaryum arkadaşlar beyaz olduğu zamanlardan kalma. Bir de pipo temizlemiyor derler. Abi görüyorsunuz pipo nasıl çalışmış. Bu taraf cama yakın olan kısımda arkadaşlar. Hani cama değen kısımdı. Çevirince böyle oldu. Vallahi abi yemin ediyorum dehşet bir görüntü. Pipo temizliyor kardeşim. Bir de pipoya çalışmıyor derler. İşte piponun çalıştığının çok çok rahat bir kanıtı diyebilirim. Abi bitkiler de güzel güzel gözüküyor. Şimdi bir bitkilerimizi bir iki tane çıkartalım. Bir bakalım durumları nedir bir görelim abi. Arkadaşlar bitkimizi aldık. Şöyle bir dokuyayım üstüne. Abi kaygan bir yüzeyi var. Şöyle yapınca temizleniyor mu? Evet arkadaşlar biraz elime geliyor gördüğünüz gibi ama Haliyle birazcık şey var ya, yosun var. Mesela bu bitki bayağı bir hani kazısam daha sıkıntı herhalde ya. Vallahi bir de arkadaşlar ne yapacağız? Demek ki yosun için ilaç araştıracağız. Eğer bilenler varsa yoruma yazabilir arkadaşlar. Yosun için bitki lazım, yosun için arkadaşlar bir ilaç lazım gibi, çünkü biraz biraz yosun var abi, yosun var. Yosun yok desek yalan olur. Mesela şu diplerinden falan yosunumuz var. Oo bakın bakın arkadaşlar, kurtarmışız bitkileri. Abi bak burada da yeni bir yaprak çıkıyor. Şurada arkadaşlar yeni bir yaprak zaten büyümüş. Demek ki abi anubiaslarımızı kurtarmışız. Bakın buralarda da hep gübre şey var. Gübre abi bunlar. Vallahi arkadaşlar demek olmuş ya. Vallahi kurtarmışız arkadaşlar. Anubias vallahi kurtulmuş ya. Bu mesela 3. anubiasımız o zaman kurtulan. Bunu abi hemen bir suyumuza bir koyalım. Tabi biraz arka taraflarda kaldığı için hani cephesi ne oluyor abi, fark etmemişiz. Bir de buna bakayım abi, bu benim en sevdiğim, hani bu benim şu anda favori ilerleyişi olan bir bitkim. Kökü falan abi salmış ya. Görüyorsunuz altta hani beyaz beyaz daha taze taze yeni yeni kökleri var. Abi bak bak, bu buradan da bir kök atmış. Bu kök mü dal mı çiçek mi bilmiyorum da maşallah diyelim. Vallahi abi demek ki anubias hani bizim harcımız için bir bitki. Abi evet yosun var ya, yosun. Ya yosun bu ya pislik, bir çözemedim ama bunun yosun olma ihtimali de bayağı bir fazla abi. Tabi şimdi bu akvaryumumuzda vatoz da yok. Hani bir vatoz koysa mıydık ki lan, ne yapsaydık? Acaba arkadaşlar şey mi yapsak? Şuradaki küçük erkek var bir tane siyah. Onu alıp buraya mı koysam ya? Bitkinin üstünden yosun yer mi ki? Abi bilmiyorum da bana yosun ilacı lazım herhalde ya. Vallahi bana yosun ilacı lazım herhalde. Şuna bakın arkadaşlar, daha açılmamış bitkimizin üstünde resmen yosun oluşmuş bitkimiz demişim. Açılmamış yaprağın üstü zarar vermek de hiç istemiyorum. Abi aynı şekilde boyayalım. Bakın mesela şurada da küçük bir parçası daha var. Tabi biraz netleştireyim de. Vallahi çok da küçük netleşmiyor. Yani arkadaşlar durumlar bu şekilde. Yani bitkilerimizde birazcık yosunlanma var. Bu yosun işini bir araştırayım ben en iyisi. Ama gidişat gerçekten çok ama çok güzel. Bir de şu bitkiye bakayım abi. Bu bitkimize bakmadık. Acaba bu bitki de kendisini kurtardı mı? Yeni bir yaprak çiçek açtı mı acaba? Ona da bir bakmak istiyorum. Bu taze ama bu benim zamanımda olmadı. Yani evvelden vardı. Kökü iyi durumda görünüyor.
Vallahi arkadaşlar bu bitkimizin yaprakları hani çok da bir sıkıntılı değil açıkçası. Hani şöyle söyleyeyim, yırtık ya da delik ya da çürük gibi görünmüyor. Sağlam bir bitkiye benziyor ama arkadaşlar dediğim gibi işte ben şey olmadan hani güvenemiyorum. İlla böyle bir yaprak çıkacak ki diyeceğim hani tamam diyeceğim, bu kendini kurtarmış diyebileyim. Ama şu an için bunda daha yeni bir yaprak olmadığı için. Ama bu bence sağlam bir anubiasımız ya. Vallahi sağlam bir anubiasa benziyor. Abi 4, 6, 8, 9 tane yaprağı var. Gerçekten güzel bir anubias. Köküyle de abi uyuşmuş. Hani tipi de kökü güzel gitmiş ama inşallah tez zamanda taze yaprak bekliyorum. Abi sizden de soruyorum. Eğer ki bildiğiniz böyle güzel yosun giderici, bitkinin üstünden yosunu kazıyıp atacak bir arkadaşlar ilaç varsa bildiğiniz, bana kesinlikle söyleyin. Alayım arkadaşlar, şu bitkilerimizi yosundan bir kurtaralım. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Suyumuzu bir ekleyelim. Suyumuz ciddi ciddi temiz olur birazdan. Şimdi suyumuzu da bir koyalım, geri geliyorum abi. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Akvaryumumuzun bir camının önünü sileceğiz arkadaşlar. Az önce ıslak bezi değdirdim. Temizlensin diye, daha da bir kötü oldu. Gerçi kurumuştu abi, ben suyu doldurup geldim bu arada. O pis suyu da döktüm geldim. O arada dedim bir de peçete götüreyim, hani ön camımızı silelim. Vallahi arkadaşlar yemin ediyorum akvaryumlar pırıl pırıl. Gerçi bu akvaryumun suyunu arkadaşlar birkaç gündür değiştirmiyorum. Şununla uğraşmaktan arkadaşlar buna su yetişmiyor hep. Şurada sadece bir kova biriktiriyorum. Eskiden arkadaşlar hatırlarsınız böyle bir sürü kovayla şişelerle doldururdum. Ama yine de akvaryumlar pis oluyordu. O büyük devasa akvaryum mesela özellikle. Niye abi ya 400 litreyle yemin ediyorum uğraşılmıyor ya. Bunlar yemin ediyorum can ya. Bak şuna var ya, ben bir su değişimi yapayım. Şimdi bu normal içme suyu gibi olur. Bakın aslında şu an tertemiz görünüyor. Aslında ama dediğim gibi şöyle şuraya kadar arkadaşlar bir su değişeyim. Valla yemin ederim bu aynı içme suyu gibi durur. Sadece şu pipoyla arkadaşlar bu işi çözmüş oluyoruz. Yalnız şu pipoya da bir bakar mısınız? İçerisine nasıl kirlenmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Abi pipolar çalışıyor. Gerçekten pipolara verdiğimiz para helal ya, yemin ederim. Şuna bakarsanız arkadaşlar gerçekten suyu netleştiriyor. Bir de geçenlerde arkadaşlar ne olmuş biliyor musunuz? Yanlışlıkla bunun fişini çekmişler motorlarımızın. Abi bu neredeyse 24 saat değil ama bir 18-17 saat kadar çalışmamış abi, tamam mı? Ben de o gün buna bir sürü yem atmıştım. Bir kalktım sabah su bembeyaz tekrardan. Abi bir çalıştırdım ama ne oldu? 1,5 günde falan pipo tekrardan toparladı olayı. Ama o su gerçekten çok ama çok kötüydü. Ona rağmen abi ne oldu? 1,5 günde pipo işini yaptı. Gereken ayarı çekti akvaryuma. Görmüş olduğunuz gibi şu anda gayet her şey çok güzel. Yosun sıkıntımız var ama yosun sıkıntısını inşallah çözeceğiz. Bakalım bir şeyler araştırıyorum arkadaşlar. Bakalım artık daha yeni araştıracağım daha doğrusu. Hani bir bakalım bunun bir ilacı falan vardır illaki. Bitkilerimizin üzerinden arkadaşlar şu yosunu şey yapalım. Söküp atalım. Ama arkadaşlar benim hayalim gerçekten şurası var ya, yemyeşil olsun. Arka taraf yemyeşil olsun. Öyle bir hayalim de var. Ama onu kullanırsak, ilacı kullanırsak bitkilere nasıl olacak abi?
O zaman diğer taraftaki yosunlarımız da gider. He, bak bunu hiç düşünmemiştik. O zaman ne olur? Bitkileri şu kovaya alırım, tamam mı? İlacı orada veririm bitkiye. Bitkiyi kurtarırız. Ondan sonra geri buraya koyarız. Bir daha bitki burada yosun olur. Bir daha ilaca koyarız. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha olur arkadaşlar. Artık Allah büyüktür. Böyle bir şey düşünüyorum açıkçası. Şimdi şu akvaryumumuza bir gelelim. Abi burada durumlar karışık. Erkekler çiftleşmenin savaşını vermeye çalışıyorlar. Ama arkadaşlar bizim albino erkeğimiz gerçekten baskın. Zaten görüyorsunuz abi, tek bir küpü değil iki küpü birden tutuyor namussuz. Dişin nerede kuzum senin? Dişin nerede? Ulan bir de düşünsenize, yumurta yapmışlar, haberimiz yok. Vay anasını. Flaşı yaktım abi, şöyle bir bakayım. Abi öyle bir kapatmışsın ki reis, içeriği kamerayla gösteremiyorum. Bari flaşın ışığıyla ben kendim bakmaya çalışayım. Yok abi, kesinlikle ben de göremiyorum ama vatozumuz nasıl? Abi maşallahlarınızı alırım. Devasa bir vatoz. Dedik ya artık nazardan ölür abi. Vallahi bıyıkları falan çok hoşuma gidiyor. Ama dişimiz çok minnak lan. Lan dişimize bak. Dişimiz orada görüyorsunuz mu arkadaşlar? Siyah bir dişimiz var. Ulan tül üretirdik zamanında. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz duruma bak arkadaşlar. Yani arkadaşlar durumumuz Osmanlı'nın çöküşünden daha kötü. Ben size öyle söyleyeyim. Abi şaka yapıyorum. Vallahi ben küçük akvaryumları sevdim. Bana diyorlar abi niye küçük akvaryum? Lan minnaş minnaş. Yani temiz, ondan sonra koku yok. Çeşit çeşit yapabiliyorsun. Bir de biliyorsunuz küçük akvaryumumuz daha vardı buraya koyduğum arkadaşlar. Bitki tohumu ektiğim. Abi onu diğer akvaryumda bakıyorum. Ona sürekli şey yapıyorum. Isı veriyoruz. Hani şu an burası biraz daha gölge olduğu için onu diğer akvaryum şeyi aldım. Balkona aldım. Ona arkadaşlar sürekli ne yapıyorum? Güneş veriyorum. Artı spreyle de ıslatıyorum o tohumları. İnşallah onu yakın zamanda sizlere gösteririm. Tabii ben bu videoyu biraz çok çektiğim için daha o daha çıkmadı. Hani tohumlar daha yeşermedi ama siz bu video yüklendiğinde o çoktan yeşermiş olur. Yani çıkmış olurlar Allah'ın izniyle. Abi şöyle bir durumdayız o zaman. Bu anubias kurtuldu. Bu anubias kurtuldu. Bu anubias kurtuldu. Şuna daha bakmadım. Bunda arkadaşlar ben geçen şey yaptım. Böyle yapraklarını falan söktüm. Görüyorsunuz yaprakların başları falan hep yok. Niye arkadaşlar? Budadım, dedim ki budayım en iyisi bitki bir kökünden güçlensin diye düşündüm. Çünkü bu bitkimiz baya bir sıkıntı çekmişti. Neden abi? 2 gün kovada arkadaşlar kalırken yaprakları kurumuş. Yani suyun dışında kalmış. O bir vurgun. İkinci vurgun vatoz yemişti zamanında. Şu anda da vatozlarımız var ya, hiç arkadaşlar bitkilere selam sabah bile vermiyorlar. Ha. O zamanlar arkadaşlar bitkilere gerçekten hücum ediyorlardı. Şu anda da bir şey yapmıyorlar. Ya akvaryum yeşeriyor, vatoz onu yiyor ve karnını o şekilde doyuruyor. Ya da arkadaşlar bilemiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bak bu daha bugün açtı. Hemen bu dal büyük ihtimal buraya yapışıktı. Bir anda kafayı böyle kaldırdı. Arkadaşlar yarın da açacakmış gibi yaprağını ama arkadaşlar şuradaki dalımız maalesef öyle olmadı. Etrafı kararınca herhalde açmadı ya. Onu da şu an tam dik açıdan baktığımızdan göremiyoruz da bir saniye. Bir netleştirdim.
Vallahi arkadaşlar bu bitkiyi biraz çap koymuşuz ya. Yani yeteri kadar iyi göremiyoruz. İyi bir açıdan göremiyoruz abi. Şu bitkinin bir açısını değiştirelim. Açısı pek iyi olmamış. Yani bitki gelişimini göremiyoruz lan. Hah, böyle oldu mu daha iyi. Evet çok çok daha iyi oldu. Bir saniye arkadaşlar. Evet abi vallahi durumlar bu şekilde. Bunu da buraya koyduğumun sebebi arkadaşlar biraz daha bunu bir saklayayım diye düşündüm. Az önce söylediğimi bilmiyorum da. Vallahi arkadaşlar durumlarımız bu şekilde. Çöpçülerimiz burada, vatozlarımız orada. Allah nasip ederse diğer balıkları ve 1 metre akvaryumda getirip kuracağım. Ama arkadaşlar ne zaman bilmiyorum. Zamanla bir ay içerisinde kurarım arkadaşlar. Hani ilk önce niyetim ne biliyorsunuz mu? Burayı bir oturtturdum, tamam mı? Burayı da bir oturtturalım diye burayı ne yapacağımıza ben de daha tam karar vermiş değilim. Hani 3 tane alüvyas atmışız. Suya bir pipo sallamışız. Öyle duruyor. Daha karar vermedim arkadaşlar açıkçası. Yavaş yavaş kuruyoruz yani. Acelemiz yok arkadaşlar. 1 metre akvaryumda da cikleti yapacağız. Ne zaman yaparım dediğim gibi bir ay içerisinde inşallah onu da kurmuş olurum. Ben şimdi kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.